Selamlar canlarım, hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Retro Yayıncılık'ta kitaplarımız çıktı. Ve ben de bunların tanıtımını yapmak istedim. Birinci kitabımız arkadaşlar tyt, Helin Hocam'la beraber yazmış olduğumuz, çokça emek verdiğimiz bir kitap. TYT'de çözmemiz gereken kolaydan hafif zora doğru ne yapmış oluyoruz? Bu sorulara yer vermiş olduk. Kitap seçten hepsi buradan, Trendyol'dan online olarak sipariş oluşturabilirsiniz. Yine bunun detaylı videosunu çekeceğim. Neler var, neler içeriyor gibisinden. Onun haricinde tyt kamp ateşimiz var. Yine geçen yıl hocalarımla beraber, Deniz Hocam ve Ömer Hocam'la beraber fizik, kimya, biyolojide üçlü çok güzel bir tekrar kitabı arkadaşlar. Çözmemiz lazım. Hatta TYT'yi bitirdiğimizde Ocak, Şubat aylarında, Aralık aylarında bitirirsek hatta daha da güzel olur. Çok güzel böyle çerez niyetine çözüp geçebileceğimiz 30'ar tane testimiz var. Çok da güzel. Bu da sizin karşınızda. Ayrıca ayt kitabımız da var ama o da yolda gelecek. Onun da ayrıyetten videosunu çekeceğim. Siz de ne yapabilirsiniz? Bu kitapları online'dan oluşturabilirsiniz siparişinizi. O zaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.